Herkese hayırlı günler. Evet arkadaşlar, bugün çok özel hazırladığım tandır çöreklerim geldi. İçindekiler pıltım, tereyağı, hamurunu sütten yoğurmuşuz. Cevizli tandır çöreklerimiz. Hakiki mumsuz, şekersiz kara kovan ballarımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ballarımızda kesinlikle ama kesinlikle mum ve şeker olayı yoktur. Özel karışım tomasımız, yemeklik inek tereyağımız, otlu peynirimiz, keçi tereyağlarımız, koyun tereyağlarımız, manda tereyağımız, tam yağlı salamura koyun peyniri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da yemeklik inek tereyağlarımız, keçi tereyağımız, mendik, kenger, heliz, jah, üzüm yaprağı, ev yapımı turşular. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere yakından. Karışık turşularımız, orijinal el yapımı şöbeklerimiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da el yapımı pestillerimiz arkadaşlar. Sarı üzümden yapılmış, siyah üzümden yapılmış, tuttan yapılmış. Yerli cevizimiz, cevizli kümemiz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Alıç turşusu ve sirkesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mumsuz, şekersiz karakovan süzme ballarımız. Ballarımızda kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar şeker olayı yoktur, mum olayı yoktur. Ev yapımı dut pekmezi arkadaşlar. Orijinal. İçinde kesinlikle ama kesinlikle katkı maddesi yoktur arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ev yapımı salçalarımız, acı biber salçası, kurutulmuş sebzelerimiz, biber dolması, patlıcan dolması, kabak dolması. Ayrıca kızartmalık kuru sebzelerimiz, patlıcan, biber, domates, bal kabağımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sızma orijinal zeytinyağlarımız, soğuk sıkım arkadaşlar. Ürünlerimiz %100 doğal köy ürünüdür. Ürünlerimizde herhangi bir katkı maddesi yoktur. Türkiye'nin dört bir tarafına anlaşmalı kargo şirketlerimiz ve otobüs firmalarımız vardır. Sipariş vermek isteyen herkes bize gönül rahatlığıyla ulaşabilir, arayabilir veya yazabilir. Hizmet bizden, siparişleri sizden. Herkese güzel Muş'tan selamlar, sevgiler olsun.